Beraberlik var, saygı var, hürmet var ve AK Parti küçük olsun benim olsun değil, büyük olsun hepimiz olsun, Balıkesir'e hizmet edelim anlayışıyla devam ediyor.
AK Parti'ye katılım programı büyük ilgi gördü.
Bakın biz 1 Aralık tarihinde
İl Başkanı Mahmut Poyrazlı ve teşkilatı, 6 Eylül ve Karesi ilçe teşkilatları, ilçe belediye başkan adayları, belediye meclis adayları, kadın kolları başkanları, eski milletvekili Ayşe Akbaş ve çok sayıda partili katıldı.
Milletvekilliği adaylığında bulunmuş değerli bir iş adamı Sayın Fuat Koç,
Rozet takılışından önce bir konuşma yapan AK Parti Balıkesir Büyükşehir adayı Edip Uğur, uzun bir konuşma yaparak AK Parti'nin kuruluşundan bugünlere gelişini ve hükümetin icraatlarını anlattı.
Balıkesir insanını seviyoruz. Ben evet yıllarca önce rahmetli babamın bir Balıkesir sevdası vardı. Sultanhamam'daki kumaş mağazasını kapattı. 23 yaşındayım, genç bir kimya mühendisiyim. Dedi ki gidelim memleketimize hizmet edelim. O zaman herkes büyük şehirlere gelmek istiyor. İstanbul'a gelmek istiyor. Diyor ki boğulacaksan büyük şehirde boğul, büyük denizde boğul. Ama biz rahmetli babamın da Allah rahmet eylesin. Ondan Allah razı olsun. İyi ki beni Balıkesir'e getirmiş. İyi ki hemşerilerimle beraberim. Hizmet edebiliyorum. Geldik Balıkesir'e. O gün bugün 40 yıldır sanayicilik yapıyoruz, yatırım yapıyoruz. Evet, Ticaret Odası Başkanlığı yaptım. Anavatandan milletvekilliği, 3 dönem AK Parti milletvekili. Ankara'nın imkanlarını Balıkesir'e milletvekili arkadaşlarımızla beraber getiriyoruz. Evet, Ankara ile Balıkesir'i buluşturuyoruz. İnşallah.
Edip Uğur daha sonra AK Parti'ye katılımlara değindi. AK Parti'nin bir kitle partisi olduğunu belirterek her kesimden insanları kucakladığını söyledi.
Bize Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen kardeşlerimiz var. Onları bağrımıza basıyoruz. Onlarla daha güçleneceğiz. Evet, daha güzel hizmetler yapacağız. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
MHP'den AK Parti'ye geçen Mustafa Saran bir şiir okudu. Ardından iş adamı Fuat Koç ve ailesiyle başlayarak AK Parti'ye katılanlara rozetlerini Edip Uğur ve başkanlar taktı.
Ümit Koç, Aliye Koç, Ahmet Aldemir, Turhal Uyangör, Ferhat Koç, İlknur Koç, Mustafa Koç, Gamze Koç, Makbule Koç, Alper Koç, Gülay Koç, Şüheda Demirkapılılar, Mutlu Çiğdem, Muharrem Uyangör, Tamer Uyangör, Hasan Erden, Tülay Şen, Reyhan Yavaş, Mehmet Yavaş, Ercan Yavaş, Sevinç Şin, Veli Şin, Nazım Özdemir, Mümin Akyüz, Naim Güngörmüş.